Çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu maç için çok çalıştık. 2-3 gündür tesisten dışarı çıkmadık diyebilirim. Hep beraber olduk. Ama sonucu yine alamadık. Yani dakika 3'te ve 17'de yediğimiz iki tane top bizim ayağımızdayken çok basit hatalardan iki tane gol var. Bu sene çok tekrarladığımız bir davranış oldu. Rakip yine ilk yarıda iki tane şut attı ve iki tanesi de isabetli olup gol oldu. Yani Antalya maçında da aynı durum vardı. Yani dediğim gibi dramatik şekilde birbirinin kopyası iki gole davetiye çıkarmamız öngörülebilir bir durum değildi. Oradan dönüşte hele de bizim gibi zor günler geçiren takımlar için çok kolay olmuyor. Ama ikinci yarıda sistemi değiştirmek istedik. Rakip 5-4-1 oynuyordu. Biz de 3-5-2 ile çift santrafor yapalım dedik. Ve kenar beklerimizin ilk yarıda oyuna katılamadığını görünce 3-5-2'de biraz daha onları ön alana atıp özellikle yine üçlü orta sahada orta saha hakimiyetini vermek istemedik. Ve ikinci topları alalım dedik özellikle. Ama biraz daha oyun agresifliğimiz arttı gerçi. Biraz daha istek arzumuz arttı. Rakibe aslında gol atmak için yetecek kadar şut da attık. Fakat isabetli olmadı. Yani bugünkü görüntümüz yine totale baktığımız zaman çok iyi değildi. Bugünkü görüntümüz için camiamızdan ve taraftarımızdan da özür dileriz tabii ki.